Tık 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 tık.
Ben seni bekliyorum.
Masaya doğru. Tık tık. Aa, merhaba arkadaşlar. Bal kabağını kontrol ediyorum. Neyle? Satranç taşlarıyla. <laughs> Neyse. Markette bu minik kabaklardan gördük. Süsleyelim dedik. Aldık. Eve geldik. Ondan sonra nasıl süsleyeceğiz diye karar verdik. Sizlerle süslemek istedik. Şimdi bir tahta kalemi ve bir kabak lazımdı. Siz başka şekilde de yapabilirsiniz. Mesela keserek ya da bantlayarak. Neyse, şimdi biz başlayalım.
Nasıl süsleyeceksin? Göster bize.
Şöyle çizerek. Bakın şu an çizdim. Boyuyorum bir tanesini. Sizce ne olacak bu üçgen? Tahmin edin.
Benim aklıma bir şey geliyor ama bence bize göstererek boyamalısın.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha çizdik. Böyle yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Bu kabak olduğu için birazcık zor olacak. Bakın. Gözler oldu. Şimdi böyle bir ağız yaptık. Nasıl oldu? Ürkütücü değil mi? Mesela Cadılar Bayramı'nı kutlamak için mükemmel. Bunu süs olarak koyarız şuraya.
Bence ben o kabaktan tatlı yapacağım.
Önce süsleyelim. Başka eklemek istediğiniz bir şey varsa siz de yaparken ekleyebilirsiniz bu arada.
Hey, hey, çaldı. Satranç taşını çaldı.
<laughs> Arkadaşlar kahve satranç piyonumu aldı. Biz kurtardık. Neyse artık piyonum güvende. Siz de balkabağı yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.